Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar 4. sınıf Fen Bilimleri canlı dersimizde 3. ünite maddenin özelliklerinden bahsedeceğiz. Bunlarla ilgili birkaç tane de alıştırma soruları çözeceğiz. Dersimize şöyle giriş yapalım arkadaşlar. Maddeyi niteleyen özelliklerden bahsedeceğiz ilk önce. Duyu organlarımızla görerek, tadarak, dokunarak, koklayarak ya da duyarak maddeler hakkında fikir sahibi olabiliriz. Bu sayede maddeleri suda yüzme ve batma durumu, suyu emme veya emmeme durumu ya da mıknatısla çekilme gibi özelliklerine göre niteleyebiliriz. Maddelerin 5 duyu organımıza göre nitelediğimiz özelliklerinden biri suda yüzmesi ya da batmasıdır. Bazı maddeleri suyun içerisine koyduğumuzda yüzerken bazı maddeler ise batar. Plastik bir top suya bırakıldığında yüzer, porselen bir tabak ise batar. Evet, resimde de gördüğünüz gibi arkadaşlar metal ağırlık suda batarken sünger taşı ise suda yüzmüş ve üst tabakada yüzer bir vaziyette zaten resimde görüyoruz arkadaşlar. Beş duyu organımıza göre maddelerin niteleyen bir diğer özellik maddelerin suyu emmeleri veya emmemeleridir. Sünger ve pamuk gibi maddeler suyu emerken madeni para ya da plastik top gibi maddeler suyu emmez. <clears throat> Maddeleri mıknatısla çekilip çekilmeme özelliğine göre de niteleyebiliriz. Mıknatıslar demir, kobalt ve nikelden yapılan ya da bu maddeleri içeren cisimleri çeker. Buna göre demirden yapılmış toplu iğne ve ataş gibi maddeler mıknatıs tarafından çekilirken plastik top ya da tahta parçası gibi maddeler mıknatıs tarafından çekilmez. Evet, bu resimde de arkadaşlar mıknatıslar demirden yapılmış çivileri çeker şekilde zaten resim olarak karşımıza çıkıyor. Burada bilmemiz gereken gençler demir, kobalt, nikel gibi maddeleri çektiğini bilmemiz gerekiyor. Alüminyum çekilmiyor mesela örneklerde, sorularda karşılaşacağız zaten bugün de. Şimdiden söylemiş olalım arkadaşlar. Peki birkaç tane de alıştırma yapalım gençler. Şimdi yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur diyor gençler. Hemen şöyle öncelikle bir kalem seçimi yapalım şuradan. Şimdi A'da demiş ki gençler karpuz suda yüzen bir maddedir. Evet, içinde de zaten sudan oluştuğuna göre arkadaşlar yüzen bir maddedir. Bu ifade doğru. B'ye bakalım. Demir bilye suda yüzen bir maddedir demiş arkadaşlar. Bu yanlış. Maalesef demir bilye suyun dibine gidecektir arkadaşlar. Yani batacaktır daha doğrusu. C'de ise plastik maddeler suyu çekmez. Evet, bu doğru arkadaşlar. Plastik maddeler suyu sünger gibi çekemez maalesef. D'de ise alüminyum mıknatıs tarafından çekilen bir maddedir diyor. Bu da yanlış arkadaşlar. Buna da çarpı atalım. Alüminyum dediği mıknatıs daha doğrusu dediğimiz gibi Demir, nikel ve kobalt gibi maddeleri çekiyor arkadaşlar ama alüminyumu çekemiyor. Dolayısıyla arkadaşlar A ve C doğru oluyor. O zaman bu şıklara göre de cevabımız şöyle C seçeneği olarak işaretlemiş olduk. Burada da zaten bizim söylediğimizi açıklıyor arkadaşlar. Bir diğer sorumuz ise gençler, aşağıdakilerden hangisi suya atıldığında batmaz demiş. Hemen şıklardan gidelim. Gümüş yüzük arkadaşlar suya atıldığı zaman batar gençler, bunu söyleyelim. Toplu iğne demiş. Toplu iğne de arkadaşlar yine suya attığımız zaman toplu iğne de batar. Kabuklu mandalina arkadaşlar suya attığımız zaman yüzer gençler. Dolayısıyla bu batmaz. Yani şunu çarp yapalım, batmayan çünkü şunlar batar arkadaşlar. Cam bardak arkadaşlar yine suya atıldığı zaman o da maalesef batacaktır. Cevabımız dolayısıyla batmayanı sorduğu için arkadaşlar kabuklu mandalina suya atıldığında batmaz diyebiliriz. Evet, burada da zaten bizim söylediğimizi yine açıklamış arkadaşlar. Peki maddenin ölçülebilir özelliklerinden bahsedeceğiz arkadaşlar. Bunlarla ilgili de alıştırma yapacağız. Şimdi ilk önce kütleden bahsedeceğiz. Matematikte de aslında karşımıza çıkıyor, duyuyoruz. Şimdi hemen açıklamasını yapalım. Her maddenin ölçülebilir bir madde miktarı vardır. Maddelerin miktarı kütle olarak adlandırılır. Kütle, maddenin ölçülebilir özelliklerinden bir tanesidir. Kütlenin birimi kilogramdır arkadaşlar ve kg sembolü ile gösterilir. Burada bilmemiz gereken ise gençler bir de gram var. Gram da G sembolü ile gösteriliyor. 1 kilogram 1000 grama eşittir gençler. Bu yine matematikte de anlattığımız için bazı arkadaşlarınızın aklında kalmıştır diye düşünüyorum. Evet, peki kütleyi neyle ölçüyoruz arkadaşlar? Hemen bakın burada vermişiz zaten. Eşit kollu terazilerle ölçülür. Bunun dışında hemen elektronik terazi veya basküllerde bazen kullanılıyor arkadaşlar. Burada herhangi bir şey almak istediğimiz zaman pazardan örneğin işte elma aldık diyelim, 2 kilo almak istiyorsunuz. Bakın sağ keseye arkadaşlar hemen kefesine daha doğrusu buraya birer kiloluk yani 2 tane demirden oluşan 2 kilogramı koyulmuş. Diğer tarafa da örneğin elma dedik biz zaten. 2 kilo elmanın burada tartılması bu şekilde sağlanıyor gençler. Burada da bu ifade bunu açıklıyor zaten. Evet, bundan da bahsedelim gençler. Burası da önemli. Bunu zaten anlatacağım da. Bir tane güzel sorumuz var bununla ilgili. Sıvıların kütlesi de eşit kollu terazi, elektronik terazi ya da baskül gibi araçlarla bulunabilir. Bunu zaten söylemiştik aslında arkadaşlar az önce kütlede. Sıvıların kütlesi içinde bulunduğu kaptan bağımsız olarak ölçülmez. Dolu şişenin kütlesinden boş şişenin kütlesini çıkararak arkadaşlar sıvının net kütlesi bulunabilir. Yani burada şundan bahsediyoruz arkadaşlar.
Şişe ile birlikte sıvının ağırlığı var gençler. Buna zaten brüt kütle diyeceğiz gençler. Daha sonra bir sonraki slaytlarda, sorularda da göreceğiz zaten, göstereceğiz. Bu gençler 1200 gram. Sıvı artı kabın ağırlığı. Hepsi toplamı arkadaşlar. Boş şişenin kütlesi arkadaşlar. Yani boş şişenin kütlesi arkadaşlar daradır. Dolayısıyla sadece bakın içinde herhangi bir sıvı madde yok ve şişenin sadece ağırlığı 200 gram. Ama biz sütün net kütlesini bulmak istiyoruz. Yani sadece sütün kütlesi ne kadar? Dolayısıyla arkadaşlar dolu şişenin kütlesi 1200 gramdan sadece boş şişenin kütlesini çıkarırsak, yani 200 gramı, sadece sütün net kütlesi gençler 1000 gram olarak karşımıza çıkar. Evet, hacimden de bahsedelim arkadaşlar. Yavaş yavaş sorularımıza geçeceğiz zaten. Hacim arkadaşlar maddelerin boşlukta kapladıkları yere o maddenin hacmi denir. Hacim maddenin ölçülebilir özelliklerinden bir tanesidir yine. Hacmin birimi litredir ve büyük L ile gösterilir arkadaşlar. Daha küçük hacimdeki maddeleri ölçmek için ise litrenin binde biri olan mililitre kullanılır. Burada da şunu bilmemiz gerekecek. 1 litre arkadaşlar eşittir 1000 mililitreye ve mililitre de arkadaşlar ML harfiyle, sembolü ile gösteriliyor. Şunu da anlatalım hemen. Neyle ölçeceğiz peki? Sıvı maddelerin hacmi dereceli silindir veya dereceli kaplar kullanılarak ölçülebilir arkadaşlar. Dereceli silindir ya da dereceli kaplar dış kısmı belirli hacimleri gösterecek şekilde eşit aralıklarla ölçeklendirilmiş kaplardır. Hacmi ölçülmek istenen sıvı dereceli silindir içerisinde konulduğunda sıvı seviyesinde denk gelen değer sıvının hacmini verir. Burada şunu anlatmak istiyoruz arkadaşlar. Bu resim üzerinden daha net olarak göreceğiz. Bakın herhangi bir cisim atılmadan arkadaşlar, yani şurada katı cisim atılmadan önceki hacmi şurada mevcut. Peki bu sıvının içine bu katı cisim atıldıktan sonra bakın bu kadar bir yükselme meydana gelmiş suda. Dolayısıyla arkadaşlar şu en sonda artıştan, yani şuradan şuraya kadar olan miktardan şuradaki miktarı çıkarırsak gençler, burada katı cismin ne kadar hacim kapladığını bulmuş oluruz gençler. Burada bunu anlatmak istiyor aslında. <coughs> Peki arkadaşlar iki tane de alıştırma sorumuz var burada. Bunu da yapalım şimdi. Bu bilgiyi vermiştik ama tekrar okuyalım. Bu önemli bir soru. Bilgi şu arkadaşlar. Sıvı maddelerin kütleleri doğrudan ölçülmez gençler. Bunun için önce kabın boş kütlesi ölçülür ve biz bu boş kütleyi arkadaşlar dara kütlesi demiştik. Bakın hemen şurada yazmışız zaten. Devamında ise arkadaşlar sonra kütlesi ölçülmek istenen sıvı kaba konularak kütlesi ölçülür.
Kabın ve sıvının kütlesini gösteren bu değere ise arkadaşlar brüt kütle adını veriyoruz. Yani hem sıvı var hem de kabı var arkadaşlar. Kabı ile birlikte. Buna biz brüt kütle adını veriyoruz. Sıvının kütlesini bulabilmek için brüt kütleden dara değeri çıkartılır. Yani sıvı artı kabın ağırlığı ile birlikte arkadaşlar sadece boş olan kabın ağırlığı çıkartılıp net kütleyi bulmuş olacağız. Yani darayı çıkartacağız daha doğrusu. Bu da arkadaşlar bize sıvının net kütlesini verecektir. Evet, burada da bakın birinci, ikinci ve üçüncü adım şeklinde karşımıza bir soru verilmiş. Bizden ise arkadaşlar dara, brüt ve net kütlenin doğru eşleştirilmesi hangisinde verilmiş bunu istiyor. Bakın burada direkt darayı vermiş aslında arkadaşlar. Burası 25 gram ise burası da 25 gram olmak zorundadır. Eşit olacak yani. Çünkü zaten eşit kollu terazi vermiş burada. Baktığınız zaman o zaman darası 25 arkadaşlar. Şimdi şıklarda direkt darası 25 olan arkadaşlar bakın bu 50. Bu gitmiş oldu. Bu 75. Bu da gitti arkadaşlar. Bakın burada var 25 ve burada var yine 25 gram. Evet, C ve D şıklarından devam edeceğiz şimdi. İkinci adıma bakıyorum arkadaşlar. Bakın burada brüt kütle var. Su artı kabın ağırlığı gençler. Ne kadarmış? 50 artı 25. Yani burası 75 oldu arkadaşlar. O zaman brüt kütle 75 olacak. Bakın o da zaten burada var. En sonda ise sadece sıvıyı buluyor. Yani net kütleyi buluyor arkadaşlar. Şurada ifade ettiğimizi buluyor. Dolayısıyla 75'ten 25 yani darayı çıkartıyoruz. Boş olan kabın ağırlığını çıkartıyoruz. Ve sadece sıvının ağırlığı, o da kütlesi arkadaşlar 50 gram olarak karşımıza çıkıyor. O da gördüğünüz gibi C şıkkında da doğru verildiğini görüyoruz arkadaşlar. Evet, burada da yaptığımız işlemi açıklıyor gençler. Son bir sorumuz daha var. Onu da çözelim. Evet, şöyle bir soru gelmiş arkadaşlar. Manav Mehmet Bey'in tarttığı domates kasasıyla birlikte 32 kilogram geliyor. Bakın bu brüt kütle arkadaşlar. Kasa artı domates 32 kilogram geliyor. Buna biz brüt kütle diyoruz. Kasanın kendi kütlesi 4 kilogram. Yani burası arkadaşlar dara. Dara kütlesi. Çünkü domates hariç. Buna göre kasadaki domateslerin kütlesi kaç kilogramdır? O zaman ne yapacağız arkadaşlar? Brüt kütleden darayı yani boş olan kasanın ağırlığını çıkaracağız. 32'den arkadaşlar 4 çıkacaksınız. Dolayısıyla sadece domatesin yani net kütlesini bulacaksınız. O da arkadaşlar 28 yapacaktır. Cevabınız B seçeneği olarak karşımıza çıkacak. Evet, burada da yaptığımız işlemi açıklamış zaten arkadaşlar. Bugünkü dersimiz bu kadardı gençler. Yine takıldığınız sorular olursa WhatsApp grupları üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşürüz arkadaşlar.